Yudumlarken Çay T V'den de ayrılmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bugün Bay Cemal Özdemir'in açılışındayız. Gördüğünüz gibi burada muhteşem güzel bir kalabalık var ve çok güzel bir organizasyon var. Harika sohbetler ettik, dedikodular ettik, neler neler ettik. İsterseniz çok büyük bir alkışlarla bu gecenin, bu güzel günün mimarını Bay Cemal Özdemir'i büyük alkışlarla yanıma davet ediyorum. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İstersen seni şöyle alalım. Bütün kameralar seni görsün istiyorum. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi yıla yaklaşıktır bu sektördesin. yirmi sene oldu. Erkek kuaförlüğü yapıyor. Ee, hatta dedim bir bayanı da saçlarını yapabilir misin dedim. Bana dedin ki evet, doğru mu? Ama öncelikle başarı hikayeni senden kısaca dinlemek istiyorum.
Ee, tabii ki. Öncelikle merhaba, herkes hoş geldi. Ee, tüm akraba, misafirler, müşterilerimiz, Bay Cemal Özdemir ailesi olarak burada herkes katıldığı için teşekkür ediyorum. Bay Cemal Özdemir aslında e, bir yirmi dakikalık bir hayalle başladı ve tabii zor oldu, kolay olmadı. E, ama imkansız değildi. Ahmet abinin, Ahmet Topçu'nun sözü vardır. <laughs> Zor olsa zor ama imkansız değildi ve şu anda başka yerlerde en iyi konumdayız. Ve e, bay bayan unisex olarak bir iki ay sonra hatta sürpriz olsun açılış yapacağız. İlerleyeceğiz. Şu an erkek kuaförüyüz. E, bayan da dediğiniz gibi başlayacağız bayan kuaförüne diye planlarımız var.
E, bu arada sadece erkek kuaför olarak değil arkadaşlar, e, tüm beylerin ihtiyacı olan tüm bakımları üstleniyorlar. Maniküründen, pediküründen, saç bakımından, ayak bakımından, el bakımından biliyorsunuz e, bakımsız erkek bana göre bir çöptür yani. E, mesela ne gibi hizmetleriniz var?
Tabii e, ya güzellik olarak manikür, pedikür, cilt bakım, e, ayak tırnak, e, mantar tedavileri. E, bu tarz şu an ilerliyoruz. Tabii ilerleyen zamanlarda daha üstüne hizmet ekleyebileceğiz inşallah.
Peki bu sektör zorlu bir sektör, çok da fazla rakiplerim var. Ne gibi zorluklarla karşılaştın hayatında?
Çok zorluklar karşılaştım ama pes etmedim. Pes yok. <laughs>
Kesinlikle Çay T V izleyicilerine buradan e, başarıya giden anahtarda özellikle pes etmemek mi lazım? Nasıl bir mesaj verirsin?
Güzel güzel soru. <laughs> Yani pes etmek derken, yok heyecan yok. Pes etmek derken hani dediğim gibi zor ama hiçbir şey imkansız değil. Hiçbir şey. İstikrarlı ilerlediğin sürece tabii.
Şimdi gelelim benim merak ettiğim ahiret sorularına efendim. Şunu çok merak ediyorum. Özellikle kuaförlerde çok fazla dedikodu oluyor. Ee, izleyicilerimiz bilir, özellikle bayan izleyicilerimiz bizde çok dedikodu olur. Dudaklarını <laughs> böyle sıkıyor şu an. Kimdi? Ama isim vermeden hani bizi canlandırabilirsin, taklidini yapabilirsin. Ne yaptı sana?
Yani zor kıl müşteri e, bir tane vardı. Kafasında üç dört tel vardı ama fön çekmeye çalışıyorduk. <laughs> Yani en zor buydu. <laughs>
Yani kel bir müşteri üç dört tel saça fön istiyor.
Tabii onu fön çekmeye çalıştığımız çalıştığımız günler oldu yani. O, o en zordu. Diğerleri değil.
Hala yaşıyor mu, geliyor mu?
Ee, yani ara ara.
<laughs> Saçları o üç dört teli de gitmiştir.
<laughs> Yok yok duruyor. <laughs>
Onu hemen bir saç ekim merkezine buradan yönlendireyim efendim yayından sonra. Peki e, şimdiye kadar dükkanına gelen en bonkör müşteri ne kadar bahşiş verdi?
Bin dolar üzeri.
Ah, bin dolar, wow!
Evet.
Kimdi, Arap şeyhi falan mı?
Yok. <laughs> O bende kalsın. Bende kalsın.
Burada efendim İstanbul'da yaşıyor mu, evli mi, bekar mı? Genç kızlar da izliyordur belki. Bekarsa söyleyelim.
Ee, yok <laughs> burada.
<laughs> Burada o zaman.
Tabii Ahmet Topçu. <laughs> Yok yok.
Değil mi?
Ee, yok Ahmet Bey de çok e, sağ olsun, şey, ben şaka yaptım sadece. Hı. Tabii ben kazandığım para ya da bağışı burada söyleyecek bir durum yok. Bunu sevmiyorum. Ama tabii bonkör müşterilerimiz, şirket sahibi Ahmet Topçu olsun. Tabii ki.
Merak ettim, bin dolar bahşiş veren müşteriye siz ne gibi hizmetler verdiniz? Ne yaptınız da adam çok memnun kaldı da bin dolar verdi?
Ben bin dolara şaka yaptım. O şakaydı. Onu bir kenara atalım.
Ya olsun ben... <laughs> Yo belli olmaz, sende hizmette sınır yok gibi duruyor.
Yok evet o şakaydı. Onu kenara atalım. <laughs> Ama tabii aldığımız oldu ama ben fiyat veremem. O konuda kuralım var. Kural. Yani.
İçeride ben yayına girmeden o kadar çok sıkıştırdım ki bana da aynı şeyleri söyledi, fiyat veremem dedi. Peki en böyle pinti müşteri, hiç böyle bahşiş vermeyen, sevimsiz, dedikoducu.
Bizde onlar olmuyor. Biz hizmet veriyoruz ve hizmet veriyoruz. Ücretini alıyoruz ve çık.
Şimdi yayında olduğumuz için anlatmıyor. Onda aslında ne hikayeler var da. Neyse ben şimdi senin yanına babanı da alkışlarla davet etmek istiyorum. Evet sevgili İrfan Özdemir, nasılsınız? Hoş geldiniz. Konuşmayacağım dedi ama illa konuşturacağım.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl böyle güzel, iyi kalpli, düzgün, çalışkan bir evladınızın olması nasıl bir duygu?
Tabii çok iyi bir duygu, gurur duyuyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bizi hiçbir zaman üzmedi yani.
O zaman çok büyük bir alkış efendim. Sevgili İrfan Özdemir için alkışlarla yerinizi alıyoruz sizi. Seni buradan bırakmayalım istersen. Dur hiç. Hayır hayır dur dur. Burada dur. <laughs> Aa yok, bu arada nişanlısı var, çok da güzel. Seray. <laughs> Oradan bana bakıyor. Hatta dedim ki bu kameralar önünde patladık mı? Niye?
Yok yok şaka yapıyorum ben. <laughs> Şaka.
Yoksa idare ettiğim başka biri mi var? Patladık diyor. Ben dedim hatta evlilik teklifi edersin diye düşündüm.
Her şeyin zamanı var.
Her şeyin zamanı var. İşte kadınların hiç sevmediği bir cevap türü. Neyse. <laughs> Şimdi sırada Nişman Kozmetik. Ee, çok da güzel ürünleri var. Ee, Sayın Ahmet Topçu'yu alkışlarla aramıza alalım. Bu arada yaka mikrofonlarımızı da burada değiştirebiliriz. Ahmet Beyciğim hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Takabilirsiniz mikrofonu.
Ahmet Bey'in çok güzel ürünleri var beyler için. Hatta bayanlar için de sanırım Lady Niche Woman. Nasıl marka söyler miyiz?
Niche Lady. Niche Lady markamız var. İki yıldır da e, yine kuaförlere, profesyonel segmentte ürünler üretiyoruz. Türkiye'de de distribütörümüz Murat Bey burada, sanırım birazdan o da burada olacak. Ama biz temelde ürünlerimizi globalde satıyoruz. Avrupa, Amerika başta ana pazarlarımız olmak üzere. Yüzü aşkın ülkede e, bunların satışını yapıyoruz.
Şimdi bakım ürünleri dedik ki biz bayanlar, özellikle beyler de çok severiz. Mesela içeriğinde neler var, neler üzerine tek tek bize sayarsanız ben çok merak ettim. Bakım derken bakım çok geniş bir yelpaze sevgili arkadaşlar.
Yani hakikaten bunu saymak çok uzun bir süre alır ama böyle özet
Yahu bu işi kurmuşsun, kaç senedir bunda çalışıyorsun, saymak uzun. Bilmiyoruz ki bakım ürünü ne bakım ürünü, vücut peelingi mi, saç kremi mi, nedir?
kategorilendirmek gerekirse saç bakımı, ama o da kendi içinde siz kadınlar daha iyi biliyorsunuz, bir sürü farklı saç tipi var. Boyalı, ince, kalın, ne bileyim kıvırcık. Ee, bunlar
E sizde de var, kel var, ince telli, kalın telli.
yani biz erkeklerde keller için yaptığımız ürünler olsa da ağırlıklı e, saçları olan erkeklere saç şekillendirmeleri üstüne yaptığımız ürünler var ama kadınlara durum biraz daha farklı. Saç bakımında e, gerçekten doğru saça doğru ürünü kullanmaları için gereken bir Ar Ge yatırımımız var. Bunun için de doğru ürünleri yapmaya çalışıyoruz. E, uygun testlerden, analizlerden geçtikten sonra da kullanımları açıyoruz.
Peki bu bakım ürünlerini sadece saç üzerine mi, cilt ya da yüz bakım var mı?
Ağırlıklı saç bakımı olsa da evet, cilt vücut bakım ürünleri de var. Yani bunların içinde parfümünden tutun da deodorantına kadar bir sürü yan ürünümüz de var, evet.
O zaman kesin sizle bir e, tanışmalıyız diyorum. Çünkü ben çok severim kozmetiği. Bu arada kellere de bakımlarım var dediniz. Ben çok merak ettim. Keller ne kullanıyor? Saç derisi için herhalde.
Yok, saç çıkarsın diye yaptığımız belli başlı <laughs> inovatif ürünler var.
O önce bir dua ile oluyor. Sonra saç ekim merkezi. <laughs> Bu arada efendim böyle güzel bir organizasyonda burada olduğunuz için ve Çay T V ekranlarında söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani öncelikle bana sürpriz oldu. Cemal'i ben çok seviyorum. Yıllardır da tanışıyoruz. Ee, sağ olsun ürünlerimizi de yine e, çok dikkatli ve özenli kullanan e, çok ender müşterilerimizden bir tanesi. Aynı zamanda bizim bir akrabalık bağımız da var. Sonradan tanışsak da bu zaman içerisinde çok iyi bir noktaya geldi. Ee, bugün ben buraya sadece hayırlı olsun demek için gelmiştim. Buradan da bir yurt dışı seyahatine çıkacağım kısmetse. Ee, konuşmacı olduğumdan haberim yoktu. Sizden öğrenmiş oldum.
Nereye gideceksiniz? Sağ salim inşallah.
İngiltere, İngiltere.
İngiltere, orada satışlar, orada herhangi bir çalışmalar var mı?
Bayi toplantıları.
Peki akraba dediniz, ne gibi akrabalık ilişkiniz var? Ben çok meraklıyım da sormam lazım.
Biraz böyle yedi göbek, babaanneleri falan çok bayağı uğraşmamız lazım.
Dıdısının dıdısı diyoruz. Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir, güzel, büyük, kuvvetli bir alkış alabilir miyim efendim? Sayın Ahmet Topçu alkışlarla uğurluyoruz ve ve tabii ki böyle bir güzel e, kuaför hizmeti veren güzel bir merkezde de bir marka yüzü olması lazım. Yakışıklı, çok karizmatik e, bir beyefendiyle e, sizleri baş başa bırakıyorum. Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ mu diye bakıyorlar burada ama değil. E, Yılmaz Kanmaz efendim. <laughs> Şimdi konmaz mı kanmaz mı diye ben aralarda bakıyorum. Yazımı da kendim okuyamıyorum ama hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Esra Hanım. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok şükürler olsun. İçeride anlattığın dedikodulardan inşallah burada da anlatırsın diye düşünüyorum.
Yani şu anda e, işle mi alakalı?
Gel buraya, adam, adam diyor ki bak gel diyor.
İşle mi alakalı, sanat dünyasıyla mı alakalı?
Önce iş, sonra dedikodu.
İşle alakalı e, konumuza geldiğimiz zaman Cemal'i gerçekten çok seviyorum. Benim e, her şeyden önce iş yaptığım e, bir arkadaşım değil, kardeşim, dostum, sırdaşımdır. E, bizim parasal anlamda hiçbir zaman hiçbir problemimiz olmadı.
Onu sormadım.
<laughs> Konu Esra Hanım, konunun oraya geleceğini çok iyi biliyorum.
Günah çıkartıyor burada.
İçeride sordunuz. <laughs> O yüzden önceden teslim oluyorum.
<laughs> Antrenman, suç, suç bende.
Önceden teslim olayım dedim.
Peki.
<laughs> Öyle, buyurun.
Yani bedava o zaman hizmet veriyorsun.
Ee, dediğim gibi <laughs> bedava, o da kazanıyor, ben de kazanıyorum diyelim.
Yalan söyleme.
Ya iyi, e, kalbi güzel olan herkes kazansın.
Efendim, marka yüzü olarak ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? <laughs>
Vallahi Cemal'de az önce dediğiniz gibi Cemal'de gerçekten sınır yok. <laughs> Cemal
Yani ben bundan korkarım, her türlü şey anlarım. Sınır yok derken Yılmaz Beyciğim.
bakım anlamında gerçekten sınır yok. Ayak bakımı, el bakımı, yüz bakımı tam istediğim gibi. Size de Esra Hanım daha önce anlattım.
Sınır yok değil, sınır var. Çünkü el bakımı, ayak bakımı, vücut bakımının bir sınırı vardır. Sınırsız dediğiniz zaman buradan izleyicilerimiz yanlış anlar.
Hayır, şöyle e, başka bir kuaföre gittiğiniz zaman ben e, size de anlattım. yirmi beş yıllık arkadaşım vardı. E, parasal anlamda onunla da hiçbir problem yaşamadık. Ama gitmeme rağmen o koltuktan her zaman mutsuz ayrıldım. Ta ki Cemal'i tanıya kadar, tanıyana kadar. E, çünkü ben buraya geldiğim zaman çok amaçlı e, saç tıraşım.
Çok amaçlı kullanım.
<laughs> Sa- saç tıraşım, el bakımım, ayak bakımım. Çünkü biz göz önünde olan insanlarız, iş yapıyoruz. E, bakımlı ve düzgün insanlar karşısına çıkmak zorundayız.
Evet, zaten şu anda da e, temsil ediyorsun sevgili Cemal Bey'i. Gördüğünüz gibi saçı, e, kaşının burada, bilmiyorum kamera görebiliyor mu? Böyle bir e, çizik var. Onu sen mi attırıyorsun? Nedir o?
Küçükken bir kaza geçirdim. O tamamen orayla alakalı. Cemal'le bir alakası yok.
Sakallar vesaire, bütün tasarım, dizayn Cemal'in mi?
Kesinlikle.
Tamam efendim, bu arada başka firmalarla da marka yüzü olarak çalışıyor musunuz? Yoksa sadece burayla mı anlaşmanız var?
Ee, şöyle sponsorluk üzerine sadece e, Cemal Bey'le çalışıyorum. Cemal'ciğimle çalışıyorum. Daha samimi oluyorum. <laughs> Cemal'ciğim aynen.
Anlıyorum.
Onunla çalışıyorum. Onun dışında tabii ki e, reklam ve işbirliği e, sosyal medyadan alıyor muyum? Alıyorum ama önceliğim her zaman Cemal'dir. Bugün de olduğu gibi.
Peki bu e, güzel yerde hiç böyle komik ya da dedikodu içeren bir şeylere rastladın mı, anlatabileceğim bir hikaye? Biraz malzeme ver, eğlenelim yani, değil mi? Hep böyle ciddi ciddi açılış yapmayalım. Hı?
Yani şöyle geçenlerde e, yine en son tıraşıma geldiğim zaman video çekiyorduk. E, Cemal'ciğimin yine her zamanki gibi e, fön makinesi başımda patladı. <laughs>
Eski model miydi?
Yok, tam tersi yeni ama ben her story paylaştığımda Cemal'le beraber e, mutlaka bir nazar oluyor. Burada da bir nazar oldu. Onu da herhalde yaptırdık diye düşünüyorum. <laughs>
Kesinlikle. Peki kaç senedir birlikte çalışıyorsunuz ve bu çektiğiniz storylerden nasıl geri dönüş alınıyor? İyi alınıyor mu?
E, çok iyi dönüşler alıyoruz. Herkes e, e, Cemal Bey'i gerçekten merak ediyor. Tıraşını özellikle, çünkü benim eski saç modelimi gördükleri e, andan itibaren e, buraya buraya gelmemle beraber gerçekten evrim geçirdim.
Nasıl da eski saç modelin?
Çok yani konuşmak istemiyorum ya. Gerçekten.
Öncesi sonrasını keşke V T R olarak verebilseydik. Çok isterdim ama ne yapalım, olsun. Burada tabii ki aynı zamanda hem iş ortağı hem de arkadaşsınız. Bu güzel sinerjiniz zaten arkadaşlığınızdan dolayı kaynaklanıyor. Çünkü iki insan birbirini sevmeyince böyle güzel bir çalışmada olmuyor. Bu arada e, Cemal'in en sevmediğin özelliği var mı? Dur şimdi ikisini biraz birbirine düşürdür. Ha. Söylemez de gerçi.
<laughs> Onun en sevmediğim değil de en çok en sevdiğim dediği olayları var. <laughs> Ya bunlar e, ne bileyim ya, konuşmasak.
Neden?
<laughs> Çünkü Cemal'le sonra ters düşebilirim.
Bir tane söyle.
<laughs>
Bir tane söyle, ne olur ne olur, ölüm ye ölüm ye.
En sevdiğimi, en sevmediğimi. Karar ver.
İkisi. En sevmediği.
Ya en sevmediği e, sözünde durmayan insanlar.
Onu hiç kimse sevmez.
Cemal de ayrı bir konu ama. Kesinlikle öyle. E, en sevdiği de
Bonkör insanlar olsa gerek. <laughs>
Cemal'in asla para her zaman e, Cemal için ikinci planda olmuştur ki bugünkü başarısından itibaren görmüş olduğunuz üzere. Çünkü e, paraya tapanlar değil, işine e, ahlaklı bir şekilde e, ahlaklı bir şekilde yol alanlar her zaman başarılı oluyor. E, Cemal gecesini gündüzüne kattı her zaman. Özellikle buraya, e, bu e, merkeze gerçekten büyük hem parasal anlamda hem emek konusunda gece üç dörtlerde e, yattığını, uykusuz kaldığını ben çok iyi biliyorum. E, Allah işini gücünü rast getirsin. Ben her zaman onun e, maddi manevi her zaman yanında olacağım.
O zaman bu güzel sözleri tabii bir alkış almaz mıyız efendim? Çok güzel bir alkış almaz mıyız? Gerçekten böyle Allah herkese böyle güzel bir arkadaş, dost nasip etsin diyorum. Sevgili Yılmaz'ı da alkışlarla uğurluyorum ve son misafirimiz yanımıza gelmeden önce bir şey söylemek istedi. Gel bakalım.
Ee, bu arada Yılmaz, Yılmaz Bey çok iyi bir çekimini bıraktı. Burada şu an bizlerle çekimdeydi aslında. Benim için çekim iptal etti. Buradan teşekkür ediyorum sana.
Onu biliyor. Ben onu biliyorum evet efendim. Bugün kendisi bir açılışa gidecekmiş Yılmaz Bey. İyi de bir ücrete mukabil. Ondan sonra ama sevgili kankası <laughs> demiş ki benim açılışım var, bana gelmen lazım. Neyse başka bir influencer galiba yönlendirmişsin. Evet, bir erkek mağazası. Ay ben dedikoduları anlatmadan duramam. Neyse efendim. Son konuğumuzu alkışlarla böyle davet etmek istiyorum. Sayın Murat Çorbacı. Hoş geldiniz.
Evet, hemen yaka mikrofonumuzu da takalım. Hoş geldiniz efendim. Sizi tanıyalım.
Ee, ben Nişmen'in Türkiye distribütörüyüm. Ee, bugün de burada Nişmen ailesi olarak Cemal Bey'in açılışındayız. Bay Cemal Özdemir Salonu'nun. Burada olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bu kadarcık mı?
Söylemek gerekirse yani emekleriyle e, güzelliğin ve özgüvenin mimarı olan e, değerli kuaför camiasında da bizim de bir katkımız olacaksa e, biz de mutluluk duyuyoruz böyle organizasyonların içinde olmaktan.
Sizi biraz heyecanlı görüyorum. Dudaklarınız titriyor.
Kameraya biraz alışkın değilim. Benim için de sürpriz oldu biraz.
O zaman başarılarınız daim olsun diyorum efendim. Büyük bir alkış alalım ve yavaş yavaş kırmızı kurdeleyi geçelim mi? O zaman sizleri yerinize uğurlamayalım. Efendim İrfan Bey, siz buyurun. Ahmet Topçu, Yılmaz Beyciğim efendim. Ve siz kimleri davet etmek isterseniz Murat Bey, Murat Çorbacı. Ee, efendim güzel bir kurdelemiz hazırsa şöyle bir kurdelemizi keselim. Ondan sonra herkes gelsin. Kurdeleyi kestikten sonra şöyle topluca bir aile fotoğrafı çekelim. Çekmeyelim mi? Bir daha beni nerede göreceğim? Hı?
<laughs> Ben seni her yerde görüyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ondan sonra burada tabii aşırı bir rüzgar var. Bu rüzgardan belki siz sevgili izleyicilerimize uğultu geliyor olabilir ama ondan sonra Let's Dance Party hop hop kopacağız efendim. Ama kameralar kapandıktan sonra. Geliyor mu efendim kurdelemizi kessek nasıl olacak? Kurdelemizi keselim. Ondan sonra inşallah ve inşallah çok güzel işler yaparsın. Türkiye'nin her yerine şubeler açarsın. Bayan kuaförü olduğun zaman da, yani bayana da geçeceksin ya canım. Bana da artık ömür boyu yaşlanana kadar her şey bedava olsun.
Olur, sözüm olsun.
Söz mü?
Söz. <laughs>
Vallahi buna bir alkış alınır. Çok teşekkür ediyorum. Ömür boyu sponsor. <laughs> Ay canım benim, sen uzun ömür, ömürlü ol, sağlıklı ol da başka bir şey istemem.
Kendi makasımı getirebilir miyim?
Kendi makasını getirmek istiyor Cemal Bey. Evet efendim. Kurdelenin bir ucundan kim tutuyor, diğer ucunu kim tutuyor onu da ayarlayalım. Siz tutun onu. Efendim bana verin, ben böyle buradan. Heh, şöyle birbirinize şey yaparsanız kurdelemizi uzatalım. Böyle bana doğru yaklaşın, buyurun buyurun. Hatta siz babası olarak şöyle geçerseniz, siz buyurun, siz buyurun, gel canım marka yüzü gel. Gel marka yüzü arkamızda dur. Gel sen, senin yüzün görünmezse Cemal ne yapar? Gel, gel, gel. <laughs> Efendim hazır mıyız? Uğurlu makasıyla.
Makasım, e, bu makas kalfayken ilk almıştım ve son görevini yapacak ve yirmi, yirmi yıl.
Kaç yıllık makas bu? Son görevi değil, onu saklaman lazım.
Yapacağız zaten tabii.
yirmi yıllık makas ve bugün son kez bir şey kesecek, son görevini yapacak ve ondan sonra da e, saklayacağız inşallah bir ömür boyu. O makas sana yirmi milyon dolar getirsin inşallah.
Ee, parayla fazla <laughs>
Hala parayla fazla işim yok diyor. Niye açtın buraya? Git eve otur o zaman.
İşimizi güzel yaptığımız sürece para zaten kazanılır.
Aynen öyle o zaman. Hazır mıyız? Sizin de makasınız hazır. O zaman üç, iki, bir ve kestik. Alkış lütfen. Hayırlı olsun diyoruz. Ve herkesi böyle alıyoruz. Programımıza da yavaş yavaş veda ediyoruz. Buyurun efendim, herkes gelsin. Topluca güzel bir resim çekilelim. Buyurun. Boyu uzun olanlar çökebilirler. Evet efendim, Çay T V ekranlarına Bahçeli Evler'den sevgilerimizi iletiyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizleri izlediniz sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir organizasyonun sonuna doğru geldik. İsterseniz masamızı da şöyle kenara doğru alalım. Topluca da güzel bir resmimizi verdikten sonra sevgi ve selamlarla herkesi uğurluyorum. İyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın. Güle güle. Herkese, herkese el sağlasın. Hoşça kalın. Poz verin şimdi.